Evet, Fahri abi çekiyor. Henüz görünmüyor. Enes Kaptan kaç metre burası?
Burası elli yedi metre.
elli yedi metre. Bayağı varmış.
Hafifledi lan.
Öyle yapar abi. O yukarı doğru gelir.
Orada şey var.
Yukarı vurur.
Evet evet.
Ya göründü, geliyor.
Çupra geliyor evet.
Evet, oldukça derinden
Güzel.
Güzel güzel.
çok güzel bir çupra geliyor. Suda bile bu kadar iri görünüyorsa parlayarak.
İyi iyi güzel yani.
Of.
Allah Allah gitti.
İyi, iyi.
Bir de aşağı inemiyor.
Ha inemiyor.
Yan yan gidiyor bir de bak bak.
Aşağı inemiyor bir de.
Çok ilginç ya. Şu an görüyorum bak.
Allah gel ya, gel de gör burada ya.
Vallahi şu an görüyorum bak.
Baksana ya.
Güzel çıktı yani.
Şu an görüyorum.
Görüyor musun Cem?
Çok ilginç ya.
Allah.
Çupra diye dedim ben onu da.
İğnelere bakayım.
Abi olsun.
Tüh.
Şundan kaçtı ya.